Siirt Belediyesi'ne bağlı zabıta denetim ekipleri kentte bulunan imalathane, fırın ve lokantalarda denetimlerde bulundu. Siirt Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı denetim ekipleri tarafından kentte bulunan imalathane, fırın ve lokantalarda genel temizlik, imalatlarda kullanılan ürünlerde son kullanma tarihi ve gramaj denetimlerinde bulundu.
Tamam. Tamam. Yok, şu anda çalışıyoruz, o yüzden isterseniz biraz gelin. Gittikten sonra bir bakın. Bizim eksiklerimiz varsa bize söylerseniz.
Yapılan denetimler sırasında kurallara uymayan imalathane, fırın ve lokantalara uyarılar yapılarak esnafların halkın sağlığını ilgilendiren konularda gerekli hassasiyetin gösterilmesi istendi. Zabıta denetim ekiplerinin önümüzdeki günlerde denetimlerini sürdüreceği öğrenildi.
Oraya gittim, ben Hayat Hastanesi'ne gideceğim.
Öyle servisinden de yeni çıkmış.
Hayırdır, ne oldu?
O şey olmasın.
Tamam mı?
Hakan abi, Ergin abi falan şey.